Bu topraklarda Roma'dan, Bizans'tan, Perslerden ve Büyük İskender'den çok daha önce bir imparatorluk vardı. Ve bana kalırsa Anadolu'nun kaderini asıl şekillendiren güç de oydu: Hititler. Bugün Anadolu tarihini anlatırken çoğu zaman başlangıç noktasını Selçuklulara ya da Osmanlı'ya koyarız. Fakat araştırmalarıma göre bu yaklaşım binlerce yıllık bir devlet tecrübesini bilinçli ya da bilinçsiz biçimde yok saymak anlamına gelir. Çünkü Hititler Anadolu'da ilk kez sadece siyasi bir birlik kurmakla kalmamış, aynı zamanda merkezi yönetim, yazılı hukuk, diplomasi ve çok kültürlü idare anlayışını bir araya getirmiş gerçek bir imparatorluk modeli inşa etmiştir. Bana kalırsa Hititleri anlamadan Anadolu'yu anlamak mümkün değildir. Çünkü bu coğrafyada devlet fikrinin ilk kez ete kemiğe büründüğü yer Hititlerdir. Hititlerin ortaya çıktığı dönem Anadolu'nun siyasi ve ekonomik açıdan son derece hareketli olduğu bir zaman dilimidir. Milattan 3. bin yılın sonlarına gelindiğinde Anadolu, Asur ticaret kolonileri sayesinde geniş bir ticaret ağına dahil olmuş, şehir devletleri arasında rekabetin arttığı bir bölge haline gelmiştir. Kaniş, yani bugünkü Kültepe'de bulunan çivi yazılı tabletler sadece ticari kayıtlar sunmaz, aynı zamanda insanların nasıl düşündüğünü, nasıl anlaşmazlık yaşadığını ve bu anlaşmazlıkları nasıl çözdüğünü de gösterir. Bana kalırsa Hititlerin yükselişini mümkün kılan temel etkenlerden biri işte bu yazılı kültürle erken dönemde temas etmiş olmalarıdır. Yazıyı kullanan bir toplum hafıza üretir. Hafıza üreten toplum ise devlet kurar. Hititlerin kökeni konusunda farklı görüşler vardır. Ancak genel kabul Hint-Avrupa kökenli bir dil konuştukları yönündedir. Buna rağmen Hititlerin yaşadıkları topraklara Hatti ülkesi demeleri ve kendilerini bu adla tanımlamaları son derece dikkat çekicidir. Çünkü Hatti halkı Hititlerden önce Anadolu'da yaşayan yerli bir topluluktur. Bana kalırsa Hititlerin bu ismi benimsemesi bir rastlantı değil, bilinçli bir siyasi tercihtir. Fethedilen toprakların kimliğini silmek yerine o kimliği sahiplenmek ve sistemin içine almak, Hititlerin imparatorluk aklının temelini oluşturur. Bu yaklaşım ilerleyen yüzyıllarda farklı halkları yönetmelerini de kolaylaştıracaktır. Hitit devletinin gerçek anlamda kurumsallaşması Hattuşa'nın başkent yapılmasıyla başlar. Bugün Çorum'un Boğazkale ilçesinde bulunan Hattuşa sadece bir şehir değil, bana kalırsa bir güç gösterisidir. Devasa surlar, anıtsal kapılar ve planlı yerleşim düzeni Hititlerin bu coğrafyada kalıcı olduklarını ilan eder. Aslanlı Kapı ve Kral Kapısı gibi yapılar hem savunma hem de ideolojik mesaj taşır. Şehre giren herkes bu gücün sıradan bir şehir devletine ait olmadığını daha ilk anda hisseder. Bana kalırsa mimari Hititlerde sadece estetik değil, aynı zamanda siyasi bir dildir. Hitit kralı devletin merkezinde yer alır ancak mutlak bir tiran değildir. Kralın yetkileri geniştir fakat sınırsız değildir.
Pankuş adı verilen meclisin varlığı Hitit siyasi sistemini çağdaşlarından ayıran en önemli unsurlardan biridir. Bu meclis kralın kararlarını denetleyebilir ve gerektiğinde onu yargılayabilir. Bana kalırsa bu durum Hititlerin gücü kişilere değil sisteme bağladıklarını gösterir. Krallar gelir geçer ama düzen kalır anlayışı imparatorluğun uzun süre ayakta kalmasını sağlayan temel faktörlerden biridir. Hitit hukuk sistemi de bu sistem anlayışının doğal bir sonucudur. Tabletlerde yer alan yasalar incelendiğinde cezaların çoğunlukla tazminata dayandığı görülür. Ölüm cezası vardır ama istisnadır. Birçok suç maddi bedel ödenerek telafi edilebilir. Bana kalırsa bu yaklaşım toplumu korkuyla değil, dengeyle yönetme isteğinin göstergesidir. Ayrıca kadınların hukuki statüsünün dönemin birçok toplumuna kıyasla daha güçlü olması dikkat çekicidir. Kadınlar miras hakkına sahiptir, boşanma süreçlerinde belirli güvencelere sahiptir. Bu da Hitit toplumunun sanıldığından çok daha karmaşık ve gelişmiş bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Hititlerin askeri gücü ise imparatorluğun görünür yüzüdür. Disiplinli orduları, savaş arabaları ve stratejik planlamaları sayesinde Anadolu'nun en güçlü askeri aktörü haline gelirler. Ancak bana kalırsa Hititleri asıl farklı kılan nokta, savaşı her zaman ilk çözüm yolu olarak görmemeleridir. Diplomasi, antlaşmalar ve vasallık sistemi Hititlerin genişlemesinde en az savaş kadar etkili olmuştur. Hititler doğrudan yönetmek yerine bağlı krallıklar üzerinden kontrol kurmayı tercih etmiş, böylece geniş coğrafyaları daha az maliyetle yönetebilmiştir. Bu yaklaşımın en çarpıcı örneklerinden biri, Mısır ile yaşanan uzun soluklu rekabettir. Mero 13. yüzyılda gerçekleşen Kadeş Savaşı, Hititler ile Mısır arasında yapılan en büyük çatışmalardan biridir. Genellikle Mısır kaynaklarında Ramses'in büyük zaferi olarak anlatılsa da araştırmalarıma göre bu savaşın net bir galibi yoktur. Asıl önemli olan bu iki büyük gücün yıllar süren mücadelelerden sonra masaya oturmayı kabul etmesidir. Kadeş Antlaşması tarihin bilinen ilk yazılı barış antlaşmasıdır ve bana kalırsa uluslararası hukukun başlangıç noktası olarak kabul edilmelidir. Bu antlaşma sadece bir saldırmazlık belgesi değildir. Karşılıklı yardım, mülteci iadesi ve ittifak maddeleri içerir. Hitit kralı ile Mısır firavununun birbirine kardeş diye hitap etmesi, Hititlerin uluslararası sistemdeki konumunu açıkça ortaya koyar. Bana kalırsa bu ifade bile tek başına Hititlerin bir bölgesel güç değil, küresel ölçekte bir aktör olduğunu göstermeye yeterlidir. Hitit dini genellikle bin tanrılı halk ifadesiyle küçümsenir. Oysa bana kalırsa bu tanım Hititlerin gücünü yanlış yerden okumaktır. Hititler fethettikleri bölgelerin tanrılarını reddetmek yerine panteonlarına dahil etmişlerdir.
Bu yaklaşım dini bir kaostan çok bilinçli bir entegrasyon politikasıdır. Her tanrı her bölgeyi temsil eder ve böylece imparatorluğun farklı parçaları ortak bir inanç sistemi içinde birleştirilir. Fırtına tanrısı Teşub'un baş tanrı konumuna yükselmesi, devlet ideolojisiyle doğrudan bağlantılıdır. Teşup hem bereketi hem yıkımı temsil eder, tıpkı devlet gücü gibi. Yazılıkaya Açık Hava Tapınağı bu dini ve siyasi düşüncenin adeta taşa kazınmış halidir. Buradaki kabartmalar tanrıların hiyerarşik düzenini gözler önüne serer. Bana kalırsa Hititler, evrendeki düzenle devlet düzenini bilinçli olarak paralel kurgulamıştır. Böylece krala itaat sadece siyasi değil, kozmik bir zorunluluk haline gelir. Bu düşünce yapısı imparatorluğun ideolojik bütünlüğünü sağlamada son derece etkilidir. İmparatorluğun genişlemesiyle birlikte Hititler Anadolu'nun büyük bölümünü ve Kuzey Suriye'yi kontrol altına alır. Bu geniş coğrafyada farklı halklar, diller ve gelenekler bir arada yaşar. Hititlerin bu çeşitliliği yönetme biçimi bana kalırsa onların en büyük başarısıdır. Yerel krallar genellikle görevlerinde bırakılır. Ancak Hitit kralına bağlılık yemini ederler. Antlaşmalar tek taraflı değildir. Hitit kralının da yükümlülükleri vardır. Bu karşılıklılık sistemi daha sürdürülebilir kılar. Ancak her imparatorluk gibi Hititler de kırılganlıklar yaşamıştır. Mirere 1200'lere gelindiğinde Doğu Akdeniz dünyası büyük bir krizle sarsılır. Deniz kavimleri olarak adlandırılan göçler, ticaret ağlarını çökertecek kadar yıkıcı olur. Şehirler yakılır, yollar kesilir, ekonomi durma noktasına gelir. Hititler bu süreçten ağır şekilde etkilenir. Bana kalırsa çöküşün tek nedeni dış saldırılar değildir. İç isyanlar, taht mücadeleleri ve merkezi otoritenin zayıflaması imparatorluğu zaten savunmasız hale getirmiştir. Hattuşa'nın terk edilmesiyle birlikte Hitit İmparatorluğu sahneden çekilir. Ancak bu Hititlerin tamamen yok olduğu anlamına gelmez. Güney Anadolu ve Kuzey Suriye'de kurulan Geç Hitit şehir devletleri Hitit geleneğini yaşatmaya devam eder. Karkamış, Zincirli ve Malatya gibi merkezlerde Hitit dili, sanatı ve devlet anlayışı izlenebilir. Bana kalırsa bu dönem Hitit mirasının en az imparatorluk dönemi kadar önemli olduğunu gösterir. Çünkü burada büyük bir merkez olmadan da kültürel sürekliliğin mümkün olduğu görülür. Modern tarih anlatılarında Hititlerin görece geri planda kalması bana kalırsa tesadüf değildir. Hititler tek bir kahraman figürü etrafında anlatılmaya uygun değildir. Onların hikayesi bireylerden çok sistemler, kurumlar ve uzun vadeli politikalar üzerinedir. Bu da popüler tarih anlatıları için daha az cazip olabilir. Ayrıca Hitit metinlerinin uzun süre çözülememiş olması onların geç keşfedilmesine yol açmıştır.
Buraya kadar anlattıklarım Hititlerin neden Anadolu tarihinin merkezinde yer alması gerektiğini açıkça ortaya koyar. Onlar bu topraklarda ilk kez merkezi devlet, yazılı hukuk ve uluslararası diplomasi kavramlarını bir araya getirmiştir. Bana kalırsa Hititler sadece Anadolu'nun ilk imparatorluğu değil, aynı zamanda bu coğrafyada devlet aklının ilk büyük temsilcisidir. Hitit krallık ideolojisini gerçekten anlamak için tabletlerde kullanılan dile dikkat etmek gerekir. Çünkü bana kalırsa Hititler gücü sadece kılıçla değil, kelimelerle de inşa etmişlerdir. Hitit kralları kendilerini tanrı olarak ilan etmezler. Ancak tanrılar tarafından seçilmiş ve görevlendirilmiş olduklarını özellikle vurgularlar. Bu ince fark çok önemlidir. Mısır'da Firavun doğrudan tanrıdır. Hata yapmaz, yanılmaz, sorgulanamaz. Hitit kralı ise hata yapabilir. Hatta tabletlerde bunu açıkça kabul eder. Felaketler, kıtlıklar ya da askeri yenilgiler yaşandığında kral, tanrıların gazabına uğradığını söyler ve bunun nedenini kendi yanlışlarında arar. Bana kalırsa bu yaklaşım Hitit devlet aklının en olgun taraflarından biridir. Çünkü bu sayede başarısızlıklar sistemi yıkmaz, sistemi yeniden düzenlemek için bir gerekçe haline gelir. Hitit tabletlerinde sıkça karşılaşılan yemin kavramı da bu düzenin temel taşlarından biridir. Krallar, vasallar ve hatta üst düzey görevliler tanrılar adına yemin ederler. Bu yeminler sadece siyasi değil, kozmik bir bağlayıcılığa sahiptir. Antlaşmayı bozan kişi sadece krala değil, tanrılara da ihanet etmiş sayılır. Bana kalırsa bu sistem hukukun caydırıcılığını olağanüstü biçimde artırmıştır. Çünkü cezadan kaçmak mümkün olabilir. Ama tanrıların lanetinden kaçmak neredeyse imkansızdır. Hititler hukuku bu şekilde metafizik bir zeminle destekleyerek son derece güçlü bir denetim mekanizması kurmuşlardır. Hitit arşivleri bu açıdan benzersizdir. Hattuşa'da bulunan on binlerce tablet sadece idari kayıtlar değil, aynı zamanda bir zihniyetin aynasıdır. Antlaşmalar, kehanet metinleri, dualar, tarihsel anlatılar ve hatta kralların kişisel endişeleri bu tabletlerde yer alır. Bana kalırsa Hititleri diğer antik uygarlıklardan ayıran en önemli farklardan biri kendilerini yazı yoluyla sürekli denetlemeleridir. Tarih yazımı Hititler'de propaganda aracı olduğu kadar bir hafıza mekanizmasıdır. Krallar kendilerinden sonra gelenlerin neyi nasıl hatırlaması gerektiğini büyük bir titizlikle belirler. Bu noktada Hitit tarih yazımının bilinçli bir seçiciliğe sahip olduğunu söylemek gerekir. Her olay kayda geçirilmez, her başarısızlık detaylandırılmaz. Ancak tamamen gizlenmez de. Bana kalırsa Hititler tarihle kavga etmek yerine onunla pazarlık yapmayı tercih etmişlerdir. Bu da onların neden sessiz ama derin bir miras bıraktığını açıklar. Gürültülü zafer anlatıları yerine düzenin devamını sağlayacak dersler ön plandadır. Hititlerin vasallık sistemi de bu zihniyetle doğrudan bağlantılıdır.
Hitit İmparatorluğu doğrudan yönetilen bir merkezden ibaret değildir. Aksine çok sayıda bağlı krallık ve prenslikten oluşur. Bu krallıklar kendi iç işlerinde görece serbesttir, ancak dış politikada ve askeri konularda Hitit kralına bağlıdır. Antlaşmalar bu ilişkiyi detaylı biçimde tanımlar. Bana kalırsa bu sistem Hititlerin imparatorluk coğrafyasını uzun süre kontrol edebilmesinin anahtarıdır. Çünkü yerel elitleri tamamen ortadan kaldırmak yerine onları sistemin bir parçası haline getirirler. Bu vasal krallıklar arasında en önemlilerinden biri Karkamış'tır. Karkamış, Hitit İmparatorluğu'nun Suriye ayağının adeta kilit taşıdır. Hem ticaret yollarını kontrol eder hem de Mısır ve Mezopotamya dünyasıyla temas noktası oluşturur. Hitit kralları Karkamış'a genellikle kendi aile üyelerini yönetici olarak atar. Bu da merkezin buraya verdiği önemi gösterir. Bana kalırsa Hititler imparatorluğun sınırlarını askeri garnizonlarla değil, akrabalık ve sadakat bağlarıyla tutmaya çalışmıştır. Hitit dini hayatı da gündelik yaşamın her alanına nüfuz etmiştir. Kehanetler, rüyalar ve alametler devlet kararlarında önemli rol oynar. Savaşa çıkmadan önce tanrılara danışılır, kurbanlar sunulur ve işaretler yorumlanır. Ancak bana kalırsa bu durum irrasyonel bir zayıflık değil, dönemin şartları içinde son derece rasyonel bir karar mekanizmasıdır. Çünkü bu uygulamalar alınan kararların meşruiyetini artırır ve toplumsal kabulü sağlar. Kral tek başına karar almış gibi görünmez. Tanrıların onayıyla hareket eder. Hititlerin törenleri ve bayramları da bu meşruiyetin yeniden üretildiği alanlardır. Bahar ve hasat festivalleri sadece dini değil, siyasi etkinliklerdir. Kral halkın karşısına çıkar, tanrılara kurban sunar ve düzenin devam ettiğini sembolik olarak ilan eder. Bana kalırsa bu törenler imparatorluğun farklı parçalarını ortak bir ritim içinde birleştirmenin en etkili yoludur. Hititlerin çöküş sürecine geri döndüğümüzde tablo daha da karmaşık hale gelir. Mühür 13. yüzyılın sonları ve 12. yüzyılın başları Doğu Akdeniz dünyası için adeta bir kırılma noktasıdır. Ticaret ağları çöker, şehirler terk edilir, yazı kullanımı azalır. Hititler bu süreçten ağır yara alır. Ancak bana kalırsa asıl yıkıcı olan imparatorluğun iç dengelerinin bozulmasıdır. Uzayan kıtlıklar, artan iç çekişmeler ve vasalların merkeze olan bağlılığının zayıflaması sistemi içeriden çözer. Hattuşa'nın terk edilmesi dramatik bir sondur. Ancak bu bir ani yok oluş değildir. Arkeolojik veriler şehrin planlı bir şekilde boşaltıldığını düşündürür. Bana kalırsa Hititler merkezin artık sürdürülemez olduğunu fark etmiş ve ağırlığı daha güneydeki bölgelere kaydırmıştır. Bu da bizi Geç Hitit dönemine getirir. Geç Hitit şehir devletleri Hitit kimliğinin tamamen silinmediğini kanıtlar.
Karkamış, Zincirli, Malatya ve Maraş gibi merkezlerde Hitit geleneği yaşamaya devam eder. Bu devletler Asur'un yükselen baskısı altında varlıklarını sürdürmeye çalışır. Asur kaynaklarında bu krallıklar hala Hatti ülkesi olarak anılır. Bana kalırsa bu bile Hitit mirasının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Çünkü siyasi yapı değişmiş olsa bile kültürel kimlik devam etmiştir. Asur ile yaşanan mücadeleler Hitit geleneğinin son büyük sınavıdır. Asur, Hititlerden çok daha merkeziyetçi ve sert bir imparatorluk modeline sahiptir. Sonunda askeri üstünlük Asur'dan yana olur ve geç Hitit krallıkları birer birer tarih sahnesinden çekilir. Ancak Hitit mirası burada da kaybolmaz. Asur idari sistemi Hititlerden birçok unsur devralır. Antlaşma dili, vasallık anlayışı ve hatta bazı dini uygulamalar bu etkileşimin izlerini taşır. Burada durup şunu sormak gerekir. Hititler gerçekten kaybolmuş mudur? Bana kalırsa hayır. Çünkü bir uygarlığın gerçek mirası sadece siyasi varlığıyla ölçülmez. Hititlerin bıraktığı devlet anlayışı daha sonraki uygarlıklar tarafından benimsenmiş ve dönüştürülmüştür. Anadolu'nun her dönem stratejik bir merkez olarak kalmasında Hititlerin bu coğrafyayı ilk kez merkez haline getirmesinin payı büyüktür. Modern dünyada Hititlerin neden yeterince tanınmadığı sorusu ise hala geçerlidir. Bana kalırsa bunun temel nedeni Hititlerin hikayesinin basit bir yükseliş ve çöküş anlatısına indirgenememesidir. Onlar kahramanlık destanlarından çok kurumların ve kuralların hikayesidir. Bu da popüler tarih anlatıları için daha az çekici olabilir. Ancak derinlemesine bakıldığında Hititler belki de modern devlet kavramına en çok yaklaşan antik uygarlıktır. Bugün yazılı antlaşmalar, uluslararası hukuk, diplomatik ilişkiler ve çok kültürlü yönetim anlayışı bize modern dünyanın ürünleri gibi görünür. Oysa araştırmalarıma göre bu kavramların kökleri binlerce yıl önce Hitit tabletlerinde atılmıştır. Bana kalırsa Hititleri önemli kılan da tam olarak budur. Onlar zamanı aşan bir zihniyet üretmişlerdir. Sonuç olarak Hititler, Anadolu'nun ilk imparatorluğu olmanın ötesinde bu coğrafyada devlet fikrini kalıcı hale getiren ilk güçtür. Onlar savaşarak genişlemiş ama yazarak ve düzen kurarak kalıcı olmuştur. Bana kalırsa Hititleri anlamak sadece geçmişi öğrenmek değil, bugünün dünyasında gücün nasıl meşrulaştırıldığını, nasıl sürdürüldüğünü ve nasıl çöktüğünü anlamaktır. Hititler sessizdir ama izleri derindir. Anadolu'nun hafızasında, taşlarda, tabletlerde ve belki de farkında olmadan kullandığımız kavramlarda yaşamaya devam ederler. Mercek altına almamı istediğiniz başka bir konu varsa söylemeniz yeterlidir. Lütfen takip etmeyi ve videolarıma yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın.